Düşüncelerimin bazı temel noktaları. Her birimiz tüm yaşam deneyimlerimizden yüzde yüz sorumluyuz. Aklımızda oluşan her düşünce geleceğimizi yaratmaktadır. Güç merkezi daima yaşadığımız anın içindedir. Herkes kendinden nefret ve suçluluk duygusu yüzünden acı çeker. Herkes için en büyük mutsuzluk, yeterince iyi değilim diye düşünmektir. Bu sadece bir düşüncedir ve düşünce değiştirilebilir. Dargınlık, güceniklik, olumsuz eleştiri ve suçluluk en zarar verici düşünce kalıplarıdır. Kırılma, gücenme, darılma duygularımızın üstesinden gelebilmek, kanseri bile yok edici bir düşünce gücüdür. Kendimizi gerçekten sevdiğimiz zaman hayatımız her yönüyle düzene girer. Geçmişimizden kurtulmalı ve herkesi bağışlamalıyız. Kendimizi sevmeyi öğrenmeye istekli olmalıyız. Olumlu değişimlerin anahtarı, şimdi ve burada kendimizi onaylamak ve kabul etmektir. Bedenimizde hastalık denen şeyin yaratıcısı biziz. Hayatın sonsuzluğu içinde bulunduğum noktada her şey mükemmel, bütün ve tam. Yine de hayat sürekli değişim içinde. Ne başlangıç var ne de son. Sadece madde ve deneyimlerin sürekli değişimi ve dönüşümü var. Hayat asla tıkanıp kalmaz. Durağan ve bayat olamaz. Çünkü her an yepyeni, her an taptaze. Beni yaratan güç ve ben birim. Ve bu güç bana kendi koşullarımı yaratma gücünü verdi. Düşünce gücümü seçtiğim yönde kullanabilmenin bilgisine sahip olduğum için sevinçliyim. Hayatın her anı eskiden yeniye yöneldiğimiz yeni bir başlangıç noktası. Bu yeni başlangıç noktası, şimdi ve içinde bulunduğum an. Kendi dünyamda her şey iyi ve güzel. Birinci Bölüm. İnandıklarım. Bilgeliğin ve bilginin kapıları daima açıktır. Yaşam gerçekten çok basit. Ne ekersek onu biçiyoruz. Kendi hakkımızda düşündüklerimiz kendi gerçeklerimiz oluyor. Ben dahil. Herkesin yaşamının en iyi ve en kötü yanlarından yüzde yüz sorumlu olduğuna inanıyorum. Aklımızda oluşturduğumuz her düşünce geleceğimizi yaratıyor. Her birimiz düşünce ve duygularımızla kendi yaşam deneyimlerimizin yaratıcısıyız. Düşüncelerimiz ve sözcüklerimizle deneyimlerimizi yaratmaktayız. İçinde bulunduğumuz olayları yaratıyor, sonra da bunlardan duyduğumuz sıkıntı, üzüntü ve düş kırıklığı için başkasını suçluyoruz. Böyle yapmakla gücümüzü de başkasına kaptırmış oluyoruz. Hiçbir kişi, hiçbir şey, hiçbir koşul bizim üzerimizde bir güce sahip değil. Çünkü aklımızla düşünce oluşturan yalnızca biziz. Deneyimlerimizi, gerçekliğimizi ve bunda yer alan tüm kişileri yaratan biziz.
Düşüncelerimizle barış, uyum, denge yarattığımızda bunları kendi yaşamımızda da bulacağız. Bu cümlelerden hangisi size doğru geliyor? İnsanlar hep beni kullanıyor, zarar veriyor. İnsanlar hep yardımcı olmaya çalışıyor. Bu iki düşünce ve inanç yaşamımızda çok farklı deneyimler yaratacaktır. Kendimiz ve hayat hakkındaki inançlarımız bizim gerçekliğimizi oluşturur. Evren, seçtiğimiz her düşünce ve inançta bizi tümüyle destekler. Bunu bir başka şekilde söylemek gerekirse, bilinçaltımız inanmayı seçtiğimiz her şeyi kabul eder. Yani kendim ve hayat hakkındaki inançlarım ve düşündüklerim yaşamımın gerçeği olur. Ve düşünebileceğimiz şeyler konusunda sınırsız seçimimiz var. Bunu bildiğimizde insanlar hep beni kullanıyor yerine insanlar hep yardımcı olmaya çalışıyor'u seçmek daha mantıklı değil mi? Evrensel güç bizi asla yargılamaz ve eleştirmez. Evrensel güç bizi kendi de- değerlerimize göre kabul eder ve inançlarımızı ayna gibi yaşamımıza yansıtır. Eğer hayat yalnızlıktır ve kimsenin beni seveceğine inanmıyorum seçiyorsam, hayatımda da bunu bulacağım. Ama bu inancı kafamdan atmak ister de, sevgi her yerde, ben seven ve sevilen bir kişiyim gibi olumlu bir düşünceyi benimser ve bunu kendimde sürekli tekrarlarsam, bu da benim yeni gerçeğim olacaktır. Yani hayatıma sevecen insanlar girmeye başlayacak, yaşamımda zaten var olan insanlar bana karşı daha sevecen olmaya başlayacak ve kendimin de sevgimi kolaylıkla başkalarına ifade edebildiğimi göreceğim. Çoğumuzun kim olduğumuz konusunda saçma düşünceleri ve hayatın nasıl yaşanması gerektiği konusunda çok çok katı kuralları var.